Hindistan'da bir adam ölmek üzereyken 3 oğlunu çağırıp vasiyet etmiş. 17 fili varmış. Yarısını büyük oğluna, 3'te birini ortancaya, 9'da birini de küçük oğluna bırakmış. Babaları ölünce çocuklar birbirlerine düşmüşler. 17 filin bir türlü yarısını bulamıyorlar. 3'te birini ve 9'da birini alamıyorlarmış. Onların kavgası bütün köye yayılmış. Bir gün yaşlı bir bilge fili üzerinde o köyden geçerken kavgaya gürültüye tanık olmuş. Nedenini sormuş. Anlatmışlar. Kavga etmeyin demiş. Benim filimi de alın, paylaşın. Şimdi 18 filleri varmış. Yarısını büyük oğlan almış, 9 fil. 3'te birini ortanca almış, 6 fil. 9'da birini de küçük almış, 2 fil. 9 artı 6 artı 2 ne yaptı? 17 fil. Yaşlı bilge kendi filini tekrar almış ve gitmiş. Bütün köyde peşinden. Kıssadan hisse. 18. Fil olmak sorun çözmek demektir. İnsanlar ancak sorun çözenlerin peşinden gider. Birleşmek, kitleselleşmek ve çözüm üretmenin, yardımlaşmanın huzurunu istiyorsak 18. Fil olmak zorundayız.